Hello, evde canı sıkılan kişi ne yapar? Bir işe atılır. İnşallah atıldığım işten pişman olmadan çıkarım diye düşünüyorum. Böyle mum kılıfları sipariş ettim. Evde mum yapmak istiyorum. Ee, niye yapmayayım dedim. Evde boş boş kafa yerine mum yapıp evde mum yapayım dedim. Böyle çiçek tarzında yaptım, bir de ayıcık kalpli bir şeyler aldım. Neyse. İşte böyle beklediğim kadar hmm, büyük gelmedi, küçük geldi. İnşallah istediğim gibi mumdan kolayca çıkar, kılıflardan, silikonlardan. İstediğim gibi çıkarsa memnun kalırım. Memnun kalmasam vallahi doksan gün iadesi var. İade ederim. Dediğim gibi iade ederim. Bakalım güzel olur. Bir de taş tozunla da bir şeyler yapmak istiyorum. Onun da siparişlerini verdim. İnşallah çıkar. Ee, hemen gelir denerim. Sabırsızca bekliyorum ben. Bakalım. Bu da mumların şeyi işte. Neydi? Delmek için bu silikonlara.